Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Karahasat Katarina'yı göstereceğim size. Sezon 11'de nasılmış, neciymiş onu göstereceğim. Şu anda girdiğim ürünleri şöyle göstereyim. Karahasat, Ani Darbe, Açgözlü Avcı, Göz Yarı koleksiyonu. Bir de İsabet girdim. İsabetten şu Legend Destroyer girdim, büyü nüfuzu veren. Bir de son darbe girdim. İtem olarak da Karamür aldım. Karamür biliyorsunuz ki değişti. Ben bilmiyordum açıkçası. Az önce <laughs> shop'ta gezinirken gördüm. Artık 20 yetenek gücü 40 can veriyormuş. Bir de işte kill aldıkça stackleniyor vesaire. Öldükçe kaybediyorsunuz o stack'i. Bence Katarina'ya alınabilir şu anda her türlü. AP odaklı gitmek isteyenler varsa Karamür alabilirler. Hatta bunu stackleme şansınız da olduğu için bence gayet mantıklı bir başlangıç item olmuş. Yani girdiğim ürünler bence Karahasat'a en uygun gidecek ürünler. Çünkü gerçekten hem büyü nüfuzu veriyor bu son darbe, ne bileyim. Çok mantıklı dizdim bence. Bana öyle geldi. Şimdi karşımda Cassiopeia var. İtemlerden biraz bahsedeyim. Lich Bane alacağım. Artı bir de üstüne mistik eşyalardan ne alacağım pek bilmiyorum ama muhtemelen Night Harvester alırım. Adama skill atınca ekstra bir damage atıyor ve hareket hızı kazandırıyor size. Abi bir şey diyeceğim. Bu adam bunu nasıl almış? Adam başlangıç item olarak tier almış. Artık öyle mi? Çok saçma lan. Aslında saçma değil, mantıklı da biraz güçlü olmuş sanki. Ah ya. Abi zamanında ölmedi ki adam. Bir de Q'mu atamadım. Sanırım cooldown'daydı. Sıkıntı yok. İlk item Lich Bane'i bir alalım abi. Nerede Lich Bane? Hah, burada. Şu şeyi almak istiyorum ben ya. Bunu almak istiyorum çünkü bu ekstra hareket hızı da veriyor. Yani %5 hareket hızı gayet iyi. Bu arada arkadaşlar sırf PBE'de oyuna girmek için bayağı bir uğraştım video çekmektense. Çünkü bir AD carry geliyor, bir support geliyor. Salmadılar. En son YouTube kanalımın linkini attım. Morgana saldı sağ olsun. Onun için bir beğeni atarsanız çok hoş olur gerçekten. Emeklerimin karşılığı olarak. Biz bir aileyiz arkadaşlar. Neyse tamam. Hayda. Ne oluyor be?
Ölmen lazım kardeşim. Ölmen lazım ama ya. Neyse, güzel 2v1 attık. Yani aslında ya Olaf orada ölseydi ilk başta ben yine toplardım bir şekilde de. Olmadı abi. Galiba ayakkabı bitireceğim ben burada. Bir tane de kontrol ward alayım. Hiç farm yapamadım bu arada ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama sürekli fight'e giriyorum adamlarla. Ama toparlayacağız arkadaşlar. Rahat olun. Farm çok sıkıntı değil şu anda. Adamın 6 level olması haricinde şu anda pek bir sıkıntı görmüyorum ben.
Why? Because I can.
Güzel. Yani bariyeri var diye çok riske atmadım. Adama bilerek atlamadım ama galiba bariyeri yoktu arkadaşlar. Yoksa atardı. Galiba şurada base atıyor. Abi ben <laughs> bir şey demiyorum arkadaşlar ya. Galiba şurada base atıyor dediğim anda adam oradan çıktı. Kule ne vuruyorsun kardeşim ya? Şurayı hızlıca ittireyim mi? Bu arada bota koşmamız lazım arkadaşlar. Bota koşmamız lazım. Oğlum herkes öldü lan. Aphelios ne yapıyor? Tamam. Geliyorum kardeşim. Geldim. Geldim geldim geldim. Sıkıntı yok. Tamamdır. Bir base'i çakalım şimdi. Asa alacağım abi. Ondan sonra para şuna yeterse belki alırım. Bakayım yetiyor mu? Yetmiyor. O zaman şu pink ward'u satıyorum. Bunu alıyorum. Pırıltı da işimize yarıyor. Gayet iyi. Şimdi bunu alma, ilk item bunu alma nedenim. Biliyorsunuz ki artık, yani geçen videodan da anlatmıştım. Katarina'nın pasifi, E'si, ultisi, Lich Bane, Haşmetli Hydra ile falan şey oluyor. Tetiklenebiliyor. Lich Bane'de de pasifinizle falan çok güzel tetiklenebiliyor. Artı bir de Karasat girdiğim için ikisi de burst hasar atıyor aslında. O yüzden bir tık OP geldi gözüme. Hayda. Kardeşim ama öyle beleşe kaçmak yok ya. Güzel kayıtladık. Tam anlatamadım galiba ama umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Adamı bir dahaki gelişinde keseceğiz. İzleyin abi.
Hayda, ama bu olmadı ya.
Never.
Tamam bak bu oldu ama tamam. Şu anda 148 AP'miz varmış. Gayet iyi. Ben bota koşacağım da bota koşmayayım ya. Bottakilerin hepsinin canı full abi.
In truth,
Buradan barikat alayım iki tane. Onun yerine daha iyi. Şimdi Lich Bane'imiz bitiyor arkadaşlar, tamam mı? İkinci item direkt Rabadon alabilirim aslında. Alayım mı? Öyle bir sapıklık yapayım mı? Yani başka burst atacak bir eşya yok sanırım. Öyle bakayım. Rabadon alınabilir. Aa, selamünaleyküm kardeşim. Ne yapıyorsun? Abi adam eridi lan. Böyle bir şey mi var? Herif yok oldu 2 dakikada.
let the bloodshed begin.
Bakın minyonlara E atıyorum. Gördün mü? Lich Bane işte de 350 vurdu. Sadece E'miz. Bence bayağı OP bu ya Lich Bane. Karasat Lich Bane, Katarina çok güçlü şu anda. Onun dışında yenilmez Katarina da güçlü. Ama AD Katarina'dan emin değilim. Onu söyleyeyim. Onu da artık TR'ye gelince deneyeceğim tekrardan. Dereceli oyunlarda. Ne yapıyor abi bu adam? Bu adama tek atarım bu arada. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın lan? Şimdi %20 buradan büyü nüfuzu geliyor arkadaşlar. Daha bak büyü nüfuzu item'ım yok. Bir de lethality geliyor bir de. Ha doğru. Anladım. Okey. Hem lethality geliyor, hem zırh deşme geliyor, hem de büyü nüfuzu geliyor. Çok kötü oynadım. Leş gibi oynadım ya. Harbiden leş gibi oynadım. Ne alsak? Ne alsak, ne alsak? Ben sanırım Rabadon'u alacağım arkadaşlar ya. Yani en mantıklı item Rabadon gibime geliyor. Bu arada arkadaşlar sizden şöyle bir ricam olacak. Bilgisayar toplamama çok az kaldı. Böyle 6000-7000 liralık bilgisayar toplamayı düşünüyorum. Şu anda parayı pekiştirmeye çalışıyorum. Sizden ricam, eğer Twitch Prime'ınızı kullanmadıysanız gelip bana kullanırsanız çok mutlu olurum. Zaten ilk ay beleş. Aman ne oluyor lan? Bir dakika.
Abicim öl ya. Allah Allah. 2 saat dojladı. Ben ne diyordum? Twitch Prime'ınızı bana kullanırsanız gerçekten en büyük desteği o veriyor. Şu anda en büyük gelir kaynağım. Twitch'te çok yayın açmamama rağmen Twitch'te en fazla gelirim şu anda orada. Twitch Prime'la üye olduğunuz için bana, abone olduğunuz için. Gerçekten Twitch Prime çok güzel yaradı abi bana. Yani bütün yayıncılara yaradı da. En çok benim gibi bilgisayar almaya çalışan yayıncılara yaradı bence. Zaten büyük yayıncılar kazanıyordu. Burada nasıl keseriz bu adamı? Aa, ne yaptım lan? Neyse zaten ölüyormuş, tamam. Arkasından birisi gelir mi acaba bunun? Ay, adama bir tane pasifle yarı can attım. Dur. Rabadon bitti mi? Rabadon bitti, tamam. Şimdi ne alıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Büyü nüfuzlu botunu bitireceğim. Ondan sonra bir tane şu itemden alacağım. Armorum olsun diye. 45 armor verecek bana. O gayet yeterli. Ondan sonra Nashor almam muhtemelen. Böyle hard AP verecek bir şey lazım bana. Bir de büyü nüfuzu. Selamun aleyküm Jhin. Bak şimdi bak, izle. Gel oğlum buraya. Yok oldu adam. Adam bildiğimiz yok oldu, silindi. Tamam, ben bu ikisini keserim. Keserim ben bu ikisini. Tamam, bu tek yedi arkadaşlar. Sen de gel bebeğim. Oba. Abi bir şey değil mi? Karasat tekrar meta'ya girebilir bu arada. Karasat Katarina. Bir tık güçlü gibime geldi şu build'le. Hani Lich Bane'in pasifini kullanmamız bizim için ekstra bir hasar olduğu için anlık hasar konusunda bir tık OP olmuş olabilir ya. Bir de bu büyü nüfuzu artı son darbeye girdiğiniz için isabetten de bayağı bir hasar geliyor aslında. Hem lethality... Allah dur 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 dur. Dur, şaka yaptım şaka. <laughs> Adam <laughs> neye uğradığını şaşırdı. Tamam, geliyorum. Oha. Anladım. Tamam, şimdi base atıyorum. Mejai artı ayakkabıyı bitiriyorum şimdi.
Artı bir de şunu bitirdim. Tamam. Bu da bana armor verecek birazcık. Zhonya. Son itemde karşıda can çekme yok. O yüzden Void Staff alırım. %40 büyü nüfuzu. Artı 65 yetenek gücü. Yani bu build'i bu olabilir. Mejai'yi olmaz da. Mejai'yi ben öylesine aldım. Ama tek atabilir miyim? Abi sadece E'm 500 vurdu bu arada. Sadece E attım. Şuna da bir E atayım. E ulti. Sadece adamları E'mizle kesiyoruz <laughs> arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Ne oluyor? Ha. Bir an internet gitti zannettim. Aman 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 aman. Ne yapıyorsun oğlum? 25 stack Mejai'm var. Onu verirsem ağlardım. Şimdi son item. Son item ne alıyoruz? Bu ne? Bu item yeni mi geldi? Magic, yani büyü nüfuzu veriyor %15. Artı bir de 25 bir yetenek gücü. Alalım bunu.
Truly
Tamam, Void Staff'a alacağız. Bir de Zhonya. Aynen, Zhonya kalıyor bir de.
close and
Ana alan oğlum, onu ben kesecektim. 800. Tek E 800. <laughs> Oğlum çok güzel. Abi bilmiyorum ya. <laughs> Adam üstüme sesliyor. Hey stop. What? Dur. Adamlarla birazcık English sohbet edelim ya. I want to play.
Why? Because I can.
Ben de oynamak istiyorum diyor. Bak itemlerim var diye bir de SS atıyor. <laughs> Geliyorum kardeşim. Sana şöyle bir tek atalım. Aa oğlum. Kanser Queen ya. Queen yüzünden öldük arkadaşlar. Çünkü adam beni bıçağımdan uzaklaştırdı. Öyle hiçbir şey yapamadım.
No going.
Tamam, Void Staff'ı da aldığıma göre şu anda %78 büyü nüfuzum var. Yok edeceğiz arkadaşlar adamları, öyle söyleyeyim ben size.
Oğlum bu ne lan? Aa dur, çok ping var. E'yi direkt adama atmamız lazım arkadaşlar bu arada. Çünkü Lich Bane'den aslında bu kadar fazla hasar geliyor. Anladınız mı? Adamın üstüne direkt E atmamız lazım. Minyon'a atarsam Lich Bane'in pasifi Minyon'a gidecek. Çok fazla hasar atamayacağım. O yüzden bunda genelde direkt adamın üstüne atlamaya çalışın. Ama zorunda kalırsanız direkt adamın, yani Minyon'a da atlayabilirsiniz. Bak mesela hop. Gördün mü? Sadece E ile yarı can atıyoruz zaten. Oy, Dodge'u kestiniz mi? Bak E 900 vurdu. Sadece E ile adamı kesiyorum oğlum. Böyle bir şey mi var? 26 killim var. Aa shit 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 shit. Hayır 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 hayır. Oğlum bunlarla da şakaya gelinmiyor ya. Allah Allah. Şaka da yapamıyoruz adamlarla. Red buff'tan biraz canımız yenilensin abi. 192 can yenilemesi var. Bak şöyle bir şey yaparsak. Adam zaten geliyor trollüyor ya. Ölüyor. <laughs> Bu ne oğlum? Karasat'la 1200 falan mı vurduk? Ben mi yanlış gördüm? Ah ya. Ay. <laughs> Abi bu ne lan? Bu ne oğlum? Sadece ile adam kesiyorum. Report kata yazıyor. <laughs> Report kata is cheating. Ağlama kardeşim. Don't cry. Oyun son hasarlarına bakıp videoyu bitirelim. Yani bilmiyorum artık arkadaşlar. Karasat OP bence. Yani gördünüz siz de. Adamlar report kata falan yazıyordu. Videonun başlığı sadece E ile adam kestim olacak bu arada. Evet, 29 kill almışız. İtemler gözükmüyor tabii ki. Attığımız hasarlara da bakalım. 41 KB hasar atmışız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.